Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve ala Resulillah. Maddi sebepler, yazma, çizme, çalışma, alın teri, akıtma bu sebeplerin dışında rızkı ve çok para kazanmayı sağlayacak manevi sebepler de var mı? Var tabi, var tabi. Dua etmek en büyük manevi sebeptir. Camide cemaatle namaz kılmak. Bunu adet haline getirmek, istiğfar etmek, belli bir günahtan veya genel olarak takva ve şükür üzere yaşamak, aza da şükretmeyi beceremek, becerebilmek, sılayı rahim yapmak, anne babanın duasını alacak işler yapmak, her türlüsüyle sadaka veren Müslüman olmak ve sabah erkenci iş yapmak. Yani güneş doğar doğmaz, sahaya inecek işler ve evde Kur'an okumayı adet haline getirmek. Bu saydığımız şeyler maddi sebeplerin ötesinde manevi bir sebep olarak rızkı, parayı artırır Allah'ın izniyle. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.